EĞREKKAYA BARAJI. Eskiden arabayla da inilebiliyormuş. Eğrekkaya Barajı'nın paraleli yol görünüyor. Gerçekten de çok güzelmiş değil mi? Kızılcahamam'ın bazlaması ünlü, cevizli çöreği ünlü. İstanbul sağ tarafmış. Biz İstanbul'a doğru gideceğiz ya. Kızılcahamam Belediyesi. BİM. Amcamla teyzem geçsinler. Burada trafik çok kötü. Yani senden on kilometre hızla, yirmi kilometre hızla gitmeni bekliyorlar şehrin içinde. Herkes öyle alışmış. Bak rahat rahat önüne çıkıveriyor herkes. Ne derler ona? Gücü gücü yetene diyelim. Çiçekçi. İstanbul, Ankara sağ taraf, İstanbul düz. Biz İstanbul'a doğru gidiyoruz. Zaten denizimiz yok. Böyle barajlara falan kilit, kilit vurmalarını hiç sevmiyorum. Hazır doğal güzellik. Ey belediyeler, etrafını da güzelleştirin. Herkes de gelsin baksın. dört yüz metre sonra sağa diyor. Çerkeş yoluna döndüm. Eğrekkaya Barajı işaretledim. Ne diyor? Nalburiye bozuk satış. Şurası herhalde. Seyhamamına dönmüştük. Bakın Oğlakçı dört kilometre.
Oğlakçı da barajın kıyısında görünüyordu. Şurada bir kişi var. Ona da soralım baraja gidiliyor mudur? Çok güzel yollar. Papatyalar açmış. Cami var tam karşıda. Burada güzel bir köy var. Derli toplu temiz görünüyor. Eskiden kalmış evler. Köyün adına bakarız şimdi. Camide yazar. Camimiz. Çiğirler Mahallesi Camii. Çiğirler Köyü Camii. Çiğirler Köyü Camii'ymiş burası. Eski İstanbul yolunun paralelindeyim. Bakın o kamyonlar, gördüğünüz kamyonlar Bolu'ya, İstanbul'a doğru gidiyorlar. Şimdi benim maksadım şu gördüğünüz yer Kızılcahamam. Devre mülk. Orası da baraj. Şimdi ben baraja doğru döneceğim. Bismillah, sağımıza solumuza bakalım. Ha, Çukurören dört kilometre, Saray beş kilometre bakın. Zaten Çukurören falan barajın kenarındaydı. Aksak, Çukurca. Evet. Şu köylerin ismini de çekelim.
Hoş geldiniz yazmış birisi. Sağ olsun.
Eğrekkaya Barajı'nın paraleli yol. Şu sarı çiçek güzel görünüyor. Gerçekten de çok güzelmiş, değil mi? Mis gibi hava var burada. Çok güzel. Ama barajın kenarını bulamadım hala. Bulacağım İnşallah. Bulursam size de göstereceğim.
Maden.
Suyu vardı ya. Oraya varmadan önce sola dönmem gerekiyormuş. Ben zaten meraktan gelirdim buralara. Bu yolda, yani maden suyunu geçtikten sonra devam eden yolda maden suyu, Kızılcahamam maden suyunu sağ kolunuza aldığınızda ta çubuğa kadar gidiyormuş. Yalnız yol çok virajlı. Ama şu güzelliğe bakın. Evet, harika. Buralar Ankara'nın yaylaları. Burası geldiğim yer. Aksak yedi kilometre. O tarafa gitmiyorsunuz. Çukurca köyü Aksak, Çukurca, o tarafa gitmiyorsunuz. Eğer barajın kenarına gitmek istiyorsanız Çukurören, Sarayköy, Saray, Çukurören. O tarafa döneceksiniz. Burası baraj tarafı. Ankara'nın içme suyudur, kirletilmez yazıyor. Devam ediyoruz. Aşağıda Kızılcahamam. Evet. Geldik.
Bir başından bakalım. Ve baraja geldik. Oradaki kapı kapalı. Onun için şöyle yandan gireceğiz. Bakalım. Yanlış mı görmüşüm? Doğru. Aa, yanlış görmüşüm. Burada patika yol falan yok. Görüyor musunuz? Yani o kapıdan girmezseniz şuralardan hiç gidilmez. Çok dik. Çok da çekici görünmedi bana zaten şu anda. Suyu da azalmış nispeten. Zaten denizimiz yok. Böyle barajlara falan kilit, kilit vurmalarını hiç sevmiyorum. Hazır doğal güzellik. Ey belediyeler, etrafını da güzelleştirin. Herkes de gelsin baksın. Restoran açın, balıkçı, köfteci. Sorsanız iş yok dersiniz. İş kaynağı işte size. Ne kadar güzel. Demek ki buralardan kenarına gidiyorlar. Baksanıza durmuşlar buraya. Şuralardan gidiyorlardır. Bakın şura güzel görünüyor. Ne dersiniz? Yukarı doğru da gidelim. Nereleri göreceğiz bakalım. Ondan sonra.
Benim efendim, ben sana bendim.
Bir üfledin de yıkıldı bendim. Bir üfledin.
Değildir de.
Ama tutuyorlar mı?
Serbesttir abla da.
Hmm.
Balık yoktur yani.
Onlar sanki balık tutuyor ar- arka aşağıdakiler.
Şunlar balık tutuyor gibi evet. Oraya uzak, oraya araba inmiyor.
Hmm. Araba inmez oraya. O su e, kötü su mu akıyor karşıdaki su? Bak.
Bilmiyorum ki abla.
Temiz su mu diyorsun?
Yani temiz de içilmez.
Yok, hayır hayır.
Yani
Yani lağım suyu falan değil.
Yok yok.
Ha. Çamurlu su.
dağ suyudur abla belki de. Dağdan geliyordur.
Normal su yani.
Bizim derelerden, köylerden
Oraya gitmek kaç dakika sürer?
Bir on beş
Ha, bayağı var yani.
yirmi dakika sürer abla.
Hmm.
dolandırıyor.
Şey yok değil mi? Bu barajın kenarında restoran falan yok.
Yok.
Yok abla.
Balıkçı, öyle bir yer veya bir sosyal tesis, park.
Yok. Yok abla.
Yok değil mi?
Ben açmayı düşünüyorum.
Aç. Ben gelirim bak. Bir tane müşteri garanti.
Ben de diyorum Gene müşteri gelir.
Evet. Aman işte nereden şey veriyorlar mı hani?
İzin Abla buraya nasıl desem aile gelmiyor buraya.
İstesen ha işte izin veriyorlar mı? Gör.
Buralara aile gelmiyor.
E ama gelir, nezih olursa gelir. Buranın yerlisi yani Kızılcahamamlı delikanlılar Kurtboğazı daha güzel, Kurtboğazı Barajı daha güzel manzaralı abla dediler. Yani ikisini de gören olarak. Ben de girer girmez solda bir ada görmüştüm ya. Orayı sevmiştim. Ama belediyenin tesislerinin falan olması lazım. Çok aileler vesaireler gelmiyormuş buraya. Arabayı oraya bırakalım. Buradaki en güzel manzara bence şurası. Eskiden arabayla da inilebiliyormuş. Ama şu anda oraya arabayla inilmiyor. Eğrekkaya Barajı. Set orası. Yani barajın kıyısına girer girmez en güzel yer burada. İleride de köyler var. İleride de köy. Eğrekkaya Barajı. Bence en güzel manzaralı yer. İlerilerde daha iyi, daha güzel manzara var mı diye sordum. Buralılar var demediler. Kızılcahamamlılar var demediler. Şurası çok özel duruyor. Baksanıza yarımada. Her tarafı suyla çevrilmiş. Hoş yani, güzel görünüyor. Buraya girmek tehlikeli ve yasaktır. Manzaramız bu. Eğrekkaya Barajı.
Şimdi buraya gelip zıkkımlananların şişelerini göstereyim size. Maskesini geri götürmekten aciz. Pis şişesini geri götürmekten aciz. Ve buraya bırakılan pis şişeler. Allah'ını seven getirdiği her şeyi, sizce çöp değilse bile her şeyi geri götürsün. Etrafı batırmayın. Arabanın içinden manzara. Pis şişelerinizi burada bırakmayın. EĞREKKAYA Barajı.
Ben ki denizdim, dağ başı bendim. Şimdi sen oldun aleme pendim.
Eğer Eğrekkaya Barajı'ndan Kızılcahamam'a yahut Ankara'ya gidiyorsanız buradan düz devam edeceksiniz. Ama İstanbul, Bolu tarafına gidiyorsanız şuradan sağa döneceksiniz. İşte buradan sağa döneceksiniz. O sizi ana yola çıkartacak. Çerkeş'ten gelirken arkamız Seyhamamı ve Çerkeş, sol taraf Ankara, sağ taraf İstanbul, sol taraf Kızılcahamam, sağ taraf Bolu, İstanbul, Şahinler Tabiat Parkı. Bolu, İstanbul. Dönüyoruz bakalım. Hadi bismillah.